Bugün elde ettiğimiz veriler ışığında kesin bir şekilde bu saldırının Türkiye içindeki bölücü terör örgütü mensuplarıyla Suriye'den sızan Y P G mensubu bir kişi, bir kişinin birlikte gerçekleştirdikleri ortaya çıkmış bulunmaktadır. Bu intihar saldırısını gerçekleştiren Salih Neccar isimli Amude bin dokuz yüz doksan iki doğumlu, biliyorsunuz Amude e, Kuzey Suriye'de e, bir şehir, e, Haseke bölgesinde. E, dolayısıyla e, saldırının doğrudan Y P G irtibatı ortaya konmuştur. Ayrıca gece boyu süren yoğun istihbari ve emniyet çalışmalarımız, takiplerimiz sonucunda dokuz kişi gözaltına alınmıştır. Soruşturma derinleştirilerek sürdürülmektedir. Bu saldırının her aşamasında katkıda bulunan bütün unsurlar tek tek çıkarılacak ve adalete teslim edilecektir. Yeni gelişmeler olduğunda kamuoyumuzu bilgilendireceğiz. Ama bu Y P G P Y D mensubunun bölücü terör örgütüyle birlikte ve onların koordinasyonunda bölücü terör örgütün Türkiye içindeki unsurlarıyla birlikte ve Kuzey Irak'tan da bu anlamda tabii destek alan bir şekilde e, organize bir suç işledikleri artık e, kesinleşmiş bulunmaktadır. E, dediğim gibi bütün network, bütün suçlular, bu haince, alçakça saldırıyı gerçekleştiren, bu saldırıya dolaylı veya doğrudan katkıda bulunan kim varsa hepsi yakalanacak, adalete teslim edilecek ve hak ettikleri cezayı mutlaka göreceklerdir.